Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Banban 9 oynayacağız. Acaba nasıl olacak? Bayağı bir merak ediyorum.
Şeklinde söyleyeyim ben size ya bu şekilde.
Oy.
Aynen. Buna bayıldım.
Oo.
Çok güzel. Ya ben bunları söyleyecektim. Bunlar babet gibi kalmış. Şeye benzemiyor.
Kızlar zaten fark ettiyseniz hem eski tarz patiklerden var hem yeni çıkan patiklerden var.
Oo.
Evet, artık bunlar çok fazla yeni moda oldu.
Of, of.
İkisini de kullanıyor Kullanıyorum.
Ne yapabilirim ben?
Rahat oluyor.
Ben bunların tokalarına bayıldım. Çok güzeller.
Onu kaynanam kız kardeşine yaptırdı diye hatırlıyorum.
Alayım ya.
Yanlış olması çok fazla.
Eşi teyzesine.
Eşimin teyzesine yaptırdı.
Ana, biz bunu en son öldürmüştük be.
Öyle.
Bence sen çeyizini boş bulduğun için çok fazla bu tarz şeyler koymuşsun.
Burada bir şey var mı alacağımız? Kesin bir şey vardır.
Mesela bu bana göre çok anlamsız hani.
Demişti.
Dantelin yok, bunun yerine tüylü şeyler koymuşsun. İşte bu bebeğin çeyizde ne işi var mesela?
Çok fazla bir şey üç parça arkadaşlar.
Aa, orada bir şey vardı.
Bebeği de geçemeyiz.
Bu ne?
Ben bunu çok severek kullanıyorum.
Dur, kart.
Çok güzel bir hatırası var.
Kart, bir tane kart.
Nerede kullandın peki?
Aldım. Vallahi artık benim.
Erzurum'da. Nerede kullandın?
Bunu mu açtım?
Kullanmıyorum.
Kıralım.
Evet, Altın işlemeler çok güzel.
Kıyamıyorum.
Bunlar set galiba.
Evet, set şeklinde.
Şuradan arada bir şey var mı? Aa, kart.
Böyle tasmalı lifli olanları var.
Görürdüyseniz göstereyim.
El emeği göz nuru.
Görmeyenler şöyle baksın.
Ördü. Bir tane daha büyük.
Görmeyenler.
Hazır gibi duruyor ya.
Şurada.
Çok güzel.
Bunu babaannem kendi kolonu da yapıyor kendi.
Doğru.
Yanlış bilgi vermeyeyim arkadaşlar.
Makine almam gerekiyor.
O şekilde biliyorum ben.
Aç.
Evet, bu hiç makine örgüsü, yani makine örgüsü değil.
Bu Uyar.
Çok güzel Gerçekten.
Toro. Çapraz.
Acaba bunu kendi örmüş olabilir bu arada. Tam emin değilim ama.
Bak. Kart.
El örgüsü Bağlam.
Yine beyaz mı? Yine bir beyaz.
Kendisi ördü, bu hazır olabilir. Yanlış şey yapmayayım. Zaten Hatırası var bence.
Bunun içinden ne çıkacak? Aa bak burada kutular varmış. Acaba koydu?
Yani siz geliyorsunuz diye kapını göstermek istedim. Göstermek istedim.
Çok güzel.
Kaset.
Peki bu arada Böyle yani çeyizde parça var ve başka şeylerle doldurmuş.
Bunu sonra ararım. Aa bak. Sarı.
Ben genel olarak güzel buldum çeyizini. Sadece bunların işlemelerini gizlemek adına saçma objeler kullanmış gibi.
Aa.
Ama onun dışında gayet bol, gayet güzel bir çeyiz olduğunu düşünüyorum.
Şimdi benim şöyle mi yapmam gerekiyor? Evet, benim böyle yapmam gerekiyor.
Ben genel olarak beğendim.
Böyle yapılıyor.
Sadece eksikleri var. Dantelleri eksik.
Ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Fakat eksik parçalar olduğunu düşünüyorum.
Bu oyun böyle.
Ve çok fazla
Ayrı ayrı
Ama hareket ediyor.
beğenmedim. Dantelleri yok. Bunları falan beğendim. Bir de tülbentleri çok sade geldi bana. Birkaç tanesini
Bilmiyorum ama çeyizimde neyi eksik gördün tam olarak?
Dantelleri
Senden o zaman iki oda çeyiz bekliyorum ben.
Tamam.
İki oda.
Geldiği zaman görüşelim o zaman.
Gerçekten çünkü orada havlularıma gayet daha bakamadım altları.
Dur, size verdiğiniz bir görüntüyü
Hepsi bunların el işlemesi. Hiçbiri hazır değil.
Yo.
Katılmıyorum. Hepsi çok farklı.
Patiklerin de çok Modeller.
Açıldı.
Hem yeni koydum hem eskisinden
Beyin bedava.
Birlik ve çeyiz olduğunu
Buradaki kaseti ben istedim.
Bunu kim yaptı?
Boş bir kaset.
Çok tatlı.
Hep aynı taraf.
Nisa ile güzel. Ben dantelin eksikliğini gördüm.
Bence de kapatmaya çalışmış bazı şeyleri.
Ben kapatmaya çalıştım ama Puan kıracağınızı düşünmüyorum çünkü eksi bir puanlık bir eksik yok burada.
Orada Burada bir kapı var. Bura nerede?
O zaman ben hepinizden sıfır bekleyeyim.
Bura nerede?
Eksik göreceksiniz her şeyi.
<laughs>
Yorumlarımı sunuyorum hanımlar.
Bitti.
Buradan sunum masasına geçiyoruz.
Oh my god.
Ama size bir sürprizim var Buse Hanım.
Nasıl bir sürpriz?
Çok özel bir sürprizim olacak. Onu da sunumda görelim.
Ay ben merak ettim şimdi. Böyle sürprizlere de bayılırım bu arada.
Şuradaki kartı gören var mı?
Sofra mı olacak?
Yöresel bir sofra
Orada silah mı o?
O zaman bakalım bizi ne bekliyor? Buyurun hanımlar.
Bak yakından bakalım. Ya ben niye hep değişik değişik kartlar kullanıyorum?
Bura Çarşaf böreği yapacağız.
Bura mı?
Hem ağırladım hem çalıştım oldu birazcık ama bugün beraber çarşaf böreğinin yapımını
Bak kesin burada bir kart var.
Hangi yöreye ait? Sizin yöreye mi ait?
Bu tarafta hep kart falan çıkar.
Cevizli yöre ait ama patatesi daha güzel olduğu için patates yapacağım.
Aldım.
Çarşaf böreği neden çarşaf böreği sizce?
Vallahi orada.
Çarşaflı mı?
Ben bunu birazcık açacağım.
Bu.
Hep beraber normalde bize çarşaf böreği çok zordur.
Korktum be.
O yüzden hep beraber
Bu ses çok korkutucu.
Şöyle açalım. Böyle böyle.
Bir de zıpla. Zıpla. Dur. Sıkıştım ya. Sıkıştım. Dur. Tamam arkadaşlar, geldim bu tarafa. Burada. Buna mı? Tamam. Bu mu? Bu mu kesin? Kesin bu. Kesin bu. Ay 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 ay. Böyle düşmeden aldım. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bir şey olmadı ya. Olmadı bir şey. Tüm bu böyle hemen deriz. Bir şey gitti ya. Bir drone çağıralım. Ne oluyor? <gasps> Drone seni özlemişim be. Bayağıdır görüşmüyoruz. Sen niye bu kadar çok yavaşsın? Ama bayağıdır görüşmüyoruz diye yorulmuş. Bu kadar mıydı oyun? O zaman. Arkadaşlar oyunumuz bu kadarmış. Bay bay.